Selamlar arkadaşlar. Twitch aldım abi. AP Twitch yapacağız. Mid'de yapmak istedim. Neden derseniz güzel build deneyeceğim. Tek atıyor. Kendim uydurdum o solo queue'da. İnanılmaz vuruyor. Yani 30 dakikada 50-60k falan vurdu West Elmaselo'da. AD'sini denedim. AD build'den 2 kat fazla vuruyor neredeyse yani. Dur bakalım şuradan bir W olmaz. Q başlayalım. Biraz vuralım sayı biraz sıkıntı ya bize. Oo, güzel güzel. Adam var ne biçim vurdu lan. Öf öf öf. Mahvettim adamın lane'de. O E tuttursa yine mahvediyormuşum. Bunlar bana vurmayın lütfen. İyi, manam full can gelecek. Minyon kesince. Güzel. Can da şu an baksanıza. İyi ha, aldık Z'den aldık. Güzel güzel güzel. Çok güçlü AP 180 arkadaşlar. Bu yana E verelim bence. Şipşat gel, vurmam lazım adama. Güzel güzel. Bayağı vurdum. Bayağı vurduk. Wave'i şey yapalım. Minyon kaçmasın abi. İnce ince. Viego mu geliyor bize? İşte kaçtı. Korktum ya, gelmiyor, buradaymış herif. Burada, aynen burada. Güzel. Ignite'i var mı? Yok. Abi minyon blok yemesem keseceğim. Flash'ı vursaymışım keşke. Minyon blok yedik, gördünüz mü? Flash'ı bir tane daha vursam yükün üstüne keserdim çocuğu. Keseceğim. Yaklaş oğlum. Görünene kadar gözükmemesi gerekiyor. Güzel. Ölmeyeyim. 40 can. 44 can. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam, teleportumuz var. Elleme elleme elleme. Hayır. Deli. Ne yapıyorsun? Oğlum var ya tam geri zekalı lan herif. Oğlum mental demiş direkt ise lane'i. Maymuna bak sen. Pingliyor bir de tek diye. <laughs> Neyse sakin. Oyunun biterdi biliyor musunuz mid lane'de? Yani hem level diff yerdim. Adam kesin mantı olmaz, level diff yer geri düşerdim. O hareket yüzünden. Mallar oynuyorum serverda ya cidden. Arkadaşlar Allah sabır versin size. Ben biraz elo yüksek iyi adamlar oynuyor dedim ama yani bize de o kadar iyi adamlar oynamıyor. Ama ağzımıza ne biçim vurdu ya öyle? Ha? Fena vurdu ama ben de ona iyi vurdum. Güzel. Ne oldu? Viego bize mi geliyor? Şu an gel kral. Şu an gel Elize mesela. Çok istiyorsun ya bir şeyler yapma. Gel abi şu an gel.
Öf öf. Adamı darmadağın ettim lan. Şu an var kafayı duruyor. Ne oldu? Yattın aşağı. Arkadaşlar bu videoya şöyle beğeni yorum atmanız lazım biliyorsunuz. İzlenmiyor. Yorum beğeniler önemli. Yayına gelebilirsiniz. Çok güzel olur gelirseniz eğer. Adam gelemiyor korkudan. Vallahi gelemiyor. Sallan benim milyon. Güzel. Bunu da alalım. Upgrade'lenecek, hasar artacak. Güzel. Base'e mi gitti herif acaba? İtelim bence. Base atalım abi. Bu kaçmasın. Baksana bir clear'ı görüyor musun? Ne kadar taze. Tık tık tık. Gitti abi. Ay onu nasıl vuramadım. Bunu vuralım, base'leyelim. Aynı adam base'lemiş. Base QB yapın. Görünmez base atıyorsunuz. Adam görmüyor. Şu an beni görmüyor mesela. Ama frizyo lane'i ya. Niye frizyon kanka? Başka hareket yapıyor. Frizyo lane'i ya Çakal Carlos. Neyse ittik lane'i galiba. İt baba. Oğlum hadi zehire ölsenize lan hızlıca. Manam yok, mecbur bir şey yapacağız. Aman neyse koydum base'i ya. Çok geri kalacağız. Adam wave falan tanklıyor ya. Ultimi alsa bir işe yaramaz ama Ignite oynasa dövebilirdi bizi bir nevi. Nashor alacağız iki tam. Şu an şunu almak daha mantıklı. <laughs> Öyle diyeyim ben size. Yani oradan alacağım ne AP geliyor oradan? Kaç AP? 20. 10 mu AP mi? 5 AP geliyor. Değmez. Onun yerine buradan 15 fazla vursak daha iyi saldırırız beraber. Görünmez gidersem keserim. Gidelim abi. Bot lane'imiz idare eder. Top lane'imiz idare eder. Güzel. İyi durumdayız abi. Güzel. Süperiz. Bu arada akşamleyin Kick'te yine açıyorum. Beklerim hepinizi. Akşam 8-10 arası apophis01 yazınca gelebiliyorsunuz. Adam beni bırakacak mı burada şimdi? Geldim. Bıraktım kral burada. Bey. Adam çok garip oynuyor oğlum. Adam aşırı garip oynuyor. Wave'i burada bıraktı. İyi alamadım büyük. Gördünüz mü? Niye? Çok garip oyuncu lan herif. Bütün wave'i burada bıraktı adam. Gankler mi açacak bir yere? Bir anlam yok ki. Dedim adama. Dursak oynuyor ya. Bota gideceğim. Bunun güzelliğini ne biliyor musunuz? Wave hızlı gittiği için roam atabiliyorsunuz. Gir baba. O 3 tane kill var burada. Adamı kesiyorlar. Şuradan gidelim abi. Kral ne oldu ya bir anda yok oldunuz. Öleceksin ki kanka. Ignite falan hareketlere bak. Önce öleceksiniz yani. Buranın olayı bu. O şunu da aldık mı ve eve gittik mi bunda tamam.
Sylas beni bekliyor şimdi. Ya şurada beni bekliyor. İzleyin şimdi. O mix. Bak görüyor musun? LoL'ü iyi bilirseniz gank demezsiniz, ölmezsiniz arkadaşlar. Bak bir evine güzel alacağım. Şimdi izle. Şu an var kafayı yiyor ya. Bitti. Bu bir de şey değil mi? Bak. Bu abi yaklaşmana bile gerek yok. Bir vuruyorsun ev gitti bir anda. Tamam atayım neyse. İzleyebiliriz de 1900 gold çıkar ya. 300 gold yapalım. Skill atmıyor lan meyve. Adam kudurtuyor mu ya? Delleniyor delleniyor var ya, ilahiyat tutuyor sinirden. Kudurdu kudurdu, bak bak bak. Nasıl kuduruyor? Oğlum sen kudurdun gibi ya bir ha. Oğlum kudurdun gibi. Skill atamıyor. İlahiyat tutuyor sinirden şu anda. Bir anda vursak iyiydi ya. Neyse ölebilir belki Zehracı. Yalandan zehir ölebilir arkadaşlar. Aha ölmemiş herif. Abi E'm yoktu, ölmemiş. Şurada vardı mı olsa bir hit daha alsam kesiyor ama sorun değil ya. Shutdown alabilir. Çok sorun değil. Bot alabiliyoruz mu? Bunu satacağım. Bot alacağım. Koşamıyoruz. TP'miz var. Çok sorun değil ya. Adam hiç shutdown verdik ama pek farm almış mı? Almış da iyi oynuyor ya çocuk. Aferin lan sana. Farm da TP atacağım oraya. 5 hadi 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 3. Hadi. Nerede o? Gitmiştir. Tabii alalım. Galiba ya. Yani TP atıp o farmı sayan düşünüyor mu kanka? Hı? Buna gideceğim hacı. Buraya koyacağım. Adam var ya tam değişik zaten, neyse bir şey demeyeceğim. Gel biraz yaklaş farma. Yaklaş oğlum. Bir şey almış mı yok. Biraz fazla bir herif ama hallettik. Oo, bir tane daha vurabilsem var ya, bir tane daha vursam. Okey yani. Farm işini ettin diyor. Bütün meyve almadan öldü. Ya oğlum bizim sen niye böyle adam kendi hatası ölüyor ve dünyanın meyvini kaybediyor. Suçlusu ben oldum. Oğlum hatalarınızı yüzleşin ya, bu kadar zor değil. Hata yaptığında geç. Ne kadar şeyler ya. Garipler, cidden çok garipler. Taşıyacağım tamam sus. Dostum taşıyacağım, kapa çeneni ya. Ağlama tamam. Ya biberon verin de susun ya.
Ya kral suçlu biziz ya. Nasıl suçlu olabilirsin ki? Sen mükemmel varlıksın kral. Şey mi olur? Anski hatta. Ölür ya bence artık Zehre. Öl artık kanka. Ölmedim lan. Arkadaş ölmedi. Yine bir can kaçtı adam ya. Çattan var mı botta? Yok. Öldüremiyoruz çocuğu. Bir can yemiş. Plate mi? Jin mi? Jin'i kesmeye gidiyorum ya. Paramı da alacağım. Ağlasın ya. Çok ağlıyorsun kanka. Vallahi mide bulandırıyorsun. Az erkek ol ya. Benim elliyor. Ya bana vurursan kule altına ölürsün biliyorsun. Benim elliyor. Benim elliyor. Hala konuşuyor herif ya. Garip. Aa, şey alamıyoruz mu? Bunu alacağım. Para çıkmamış. Bu adama plate verdik. Neyse sıkıntı yok. İyiyiz. Böyle bir iş atacağım. W atacağım. Bu adam biz niye kesemiyoruz ya? Rabona almam lazım benim. Düz Rabona gidiyorum arkadaşlar bu ligde. Biraz pahalı item. Ama taşıyor. Neyse. Geliyorum bota yine. Durmadan yürüyeceğiz abi bota. Ne yapalım? Adam taşımaya çalışacağız. Ağlaması biterse bugün. Geliyor mu? Burada biri var. Geldim abi. Oğlum. Yani bilmiyorum garip. Bu da öldü. Bunu yakalayamam galiba. Neyse bir de yürüyorum ya. Elaz bir vur bakayım ya. Elaz ne yapıyor bir saattir onu da görmüyorum map'te. Vur oğlum şunu Elaz. Vur oğlum geldim vur. Kesersin vur. Tamam kestim. Çok güçlü değil mi arkadaşlar? Bak bot değilim yatalak 1-6 herif. Bak 1-6 0-3 tek atıyorum adamları. Ben kesmem lazım. Yine ölecek bak. Suçlu biziz kanka. Ölsene. Öl suçsuz ben olayım. Ölsene. Yine ben suçluyum değil mi?
Öldük galiba ama yani Word ölürsem de Word. Tamam güzel. Tık iki tane staff aldık çünkü. Bayağı Word oldu. Kesersiniz oğlum. Ne kes baba. Kes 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 hadi. Kes. Vur vur vur. Ölecek adam vur lan. Tamam öldü. Tamam öldü öldü. Asiste geldi. Oh. Tamam güzel. Şimdi maksimum AP'ye ulaşacağız bir şuradan. Rabadon'la ondan sonra arkadaşlar maske falan alacağım ben. Ama önce makber alacağım. Sonra da maske alacağım. Yani adamların etine vuracağız. Etine. Hem CDR'miz olacak. Hem tank olacağız. Hem de E skill'i tek atacak. Aslında bot atabilir ama bir de farm almam lazım artık. Şu Avel'e gank atmak istemiyorum. Baydım ya. Hem gank atıyoruz hem laf istiyoruz. Öldü ki. Öldü öldü. Kral o kadar değil ya artık o. Yani iki staff aldığımız biter. Hatta salsam %30'da tek yerdi bu arada. Çünkü bu %200, 180 vuruyor. 200 diyorum. Çok fazla vuruyor. Dümdüz yok ediyoruz yani. Şöyle de alacağım. Ama adam ejderde. Adam ejderde alalım mı abi adam? Değil mi ejderde? Yine ölecek. Bu da benim hatam kral. Bu da benim hatam. Ben ölüyorum. Koşuyorum sürekli. Benim kral. Aynen. Aynen benim kral. Geliyor mu? Dayan geliyorum diyeceğim de yok. Gelmez ya. Gelmez ya. Dur şuna. Bu ne? Bu ne? Stanla stanla stanla. Ah ulan. Kaç. Oha Brand tek attı çocuğa. Neyse sorun değil. Rabadon bitti. Çok sorun değil. Rebel'e geldim. Şimdi bunu alacağım abi. Bu da güzel iş yapıyor da ben maskeyi seviyorum ya. Flash attı ya. Flash attı çocuk. Çok sorun değil. Biz mid kule koruyun da. Mid tut. Evet farmı al. Midi tut. Orman kaçmıyor. Neyse. Kimler izliyorlar acaba? Çok merak bir sürü YouTuber var. Kimler izleyip oyun öğreniyor insanlar? Bir çözsem. Abi çok garip ya. Hiç mi oyun öğretmiyorlar oğlum iki anlatırken ya şurada. Şunu mesela her videoda 5 kere yaşıyorum şu an mesela. Hiç öğretmiyorlar demek ki. Bak şu wave'i al öyle ormanda. Orman kalıcı orada yani. Çok bir de çok fazla şey yapar biliyor musunuz? Öne geçirir sizi. Hem wave hem farm alıyorsun. Bayağı önemli ama adam bunda değil dümdüz topa koşuyor. Hem kuleyi de korursun. O da yok. Kulenin yarı canı gitti mesela. İkisinin birden yapması gerekiyor da ne yapacak bir şey yok. Yani herkes başka şeyler izliyor maalesef. Başka bir şey yok. Eski şeyimiz olsaydı önümüz belki insanlar izleyip oyun öğrenirdi. Maalesef olmuyor yani. Adam da kule alıyor. Ama aldım ben burayı.
Allah belanı vermeye. TP falan geldi. Kaç kaç. Tek yedim Brand'den. Öf öf öf. Yanıyorum. Evi itip ya. Şuraya iteceğim burayı. Yüzsüz gibi buraya iteceğim bu arada. Ya buraya atacağım şöyle arkaya. Tamam güzel. Bu arada şeyi test baktım ben damage'a. E skill arkadaşlar 2 yüke 800 vurmuştu. Hani öyle diyeyim size 800. Bum. Bum bum. Tamam elleme elleme. Elleme lan. Allah Allah. Adam bir parma vurma hastalığı var ya herhalde. Aha büyük kaçtı. Allah kaç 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 kaç. Flash'ı yok flash'ı. Vur lan keser vur. Keseriz vur sen. Bay bay. <laughs> Tek atıyorum. Çok iyi oğlum ya. Abi Viego geliyor. Vur abi o da ölecek. Oha tek yedi lan. Çok fazla vurduk. Eliza vuruyor galiba. Görüyor musunuz APT'nin gücünü arkadaşlar? Botun uzaması güzel aslında. Oyun uzuyor. Hemen biterdi yoksa. Mejai'yi aldık mı? Hı? Aldık ya bence. Normalde tehlikeli ama adamlar bize vuramıyor abi. Mesela sen öleceksin Jhin. Çok gaza geldi şat. Oğlum çok fet herif. Bir şey diyeyim mi? Bayağı fet. Ama görünmezlik şey yok. Hadi abi 4, 3, 2 hadi. Ne keselim. Öldü ki. Evet. <laughs> Oğlum inanılmaz güçlü. Görüyor musunuz gücü arkadaşlar? Oğlum çok garip bir şekilde aşırı güçlü lan. Şuradan baksanıza. Buradan da 607 gol kasmışım. Baby de tek atıyor. Red buff almam lazım. Güzel flash'ını aldım, tekledim çocuğu. Ya bir fight'ta önüme Braum falan geçecek. Ben tarayacağım bitecek yani. Buradan ne geliyor? Mesela ben ürünü şuradan eşyaya girdik. Okey buradan 500 gold uy. Ben keselim. Geliyorum eş. Geliyorum eş geliyorum. Ghost basıp koşuyor mu? <laughs> Oğlum adam Ghost basıp koşmaya girmiş oyuna. Başka hiçbir şey yapmıyor. Sadece koşuyor. Geliyorum bebeğim hadi asist aldırayım sana. Mutlu olursun belki. Gel. Gel hadi gel. Kıyamam gel. Rehat rehat şöyle rehat hadi. Bay bay. R'ye bak. <laughs> Bir tane hit atmış W atmasa onu da alamıyor. Parmağı elleme ya. Farm ya. Farm ya. Kanka farm ellemesene. Farm gidiyor. Sen aptalsın ya. Ha öldü zaten. <laughs> Ay öleceğim bak. Of ban yer mi acaba? Bay bay. Oğlum ne biçim vuruyorum?
Allah eline sabır versin. Eldiven de sevmezdim öyle bir eldiven olsa var ya. Kaç var? Ne alacağız? Maske bitiyor. İkinci maske. İkinci maske arkadaşlar. Nasıl bu? Güzel mi sizce? Bir de bunu alacağım. Bu da damage arttırıyor. Sömürü de veriyor. İkinci de bunu alacağım. Aslında 900 yapalım, hemen alalım. Şu orman döneceğim. 900 alacağım hemen. Ya farmı niye alıyorsun? O farmı alsaydım ben pent atacaktım kanka. Ne alıyorsun farmımı? 4 kişi kazanacağım lan bu oyunu. Sana bir bok yok oğlum bu oyun. Benim oğlum yer hiçbir şey alamazsın. Aslan parçası. Abi gel vur. Gel gel, aldın şu an bak. 5 IQ ya. Şey Neandertal'den sonra gelmiş bu direkt. Aynen. Bak, o aldın kanka hepsini şu an. Hepsi sende kaldı. Süpersin. Aslında bota keselim ya. Bir de bölsene sen ben. Böyle bakalım ya. Of! Öldük ya da. Ha, ellemeyeceğim. Yanarak ölecek o. Diğerine gidiyorum. Elleme elleme. Kilimi elleme. Vallahi dellenirim ha. Penta gidemeyiz değil mi? Gideriz aslında. TP attım. <gasps> Lütfen atayım o pentayı. Bir canla penta atayım. Hadi epik olur. Hadi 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 yakala şunu. Aha. Aha. <laughs> Çok iyi ya. Ne oldu lan ezik? Ha, ne oldu ezik eş? Abi çok iyi ya. Penta'nın güzelliği. TP atıp aldık. Bu hayatımda ilk defa TP'li penta attım galiba. Ya atmıştır belki de hatırlamıyorum. Çok iyi ya. Mükemmel. Nasıl hasar ama gördünüz mü hasarı? Abi bu çok bozuk ya. Makber alacaktım alamadım. Sığmıyor şeye, slota. Mecai var maalesef. En son botu satacağız. Makber alacağız arkadaşlar. Bu şekilde build'i şey yapacağız. Ayarlayacağız. Blues var, çalayım. Bot almam lazım ya. Baksana da şunu. Blue'yu yani çalalım hadi ya Blue'yu. Bir yerden geçerken şöyle geçin. Q'ya basın basın. Tamam mı? Şu an görmez gördünüz mü? Yani kimse yok. Alırken de uçta alın. Bombanı atlayıp kaçarsınız. Seti keseriz değil mi? Seti kudurtayım mı? Kule altına gitsin de kudurtayım çocuğu ya. Baba itsene şöyle. İt, ilerle oğlum. İlerle oğlum. İlerle ilerle. İlerle. Süpersin. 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 Hiç yaklaşma. Ultiyi koyacağım kafasına W beraber. Şey iyi ya uçağın baksana.
<laughs> Eritiyor oğlum su gibi. Hasar görüyorsunuz değil mi? E attıma geçmiş olsun. İki tane yüke full build'de 800 vuruyor arkadaşlar. Herifleri yatalak yapmıştım oyunda. Kanka sen orman döndüm, kusura bakma ya. Pot alacağım. Parayı biriktirip en son makber alacağız. Pot almazsam makber mi alsam? Yok ya, pot alayım ya. Bu potla bayağı kill çıkartırım ben. Canınızı görüyorsunuz. 3000 canım var. Olay bu işte. Hem tankız hem güçlüyüz. Yani fight uzadıkça iki kere E patlattığınız zaman zaten pent atıyorsunuz. Ay red almam lazım ya. Kill var ama. Red alayım ya. Olmaz. Rünü görüyorsunuz bu arada. 1000 gold. Biraz bir şeyde hasar vermişiz. Rün daha dakika 22'de. Hani 35 dakika falan olsa 2000'den fazla gold. Yani ründen de item alıyorsunuz. Artı şuradan da 850 gold kârdayım. Yani buradan toplamda 1800 gold. Yani yarım item neredeyse. Yarım itemden fazla hatta. Kârdayız. Ay orada olsak iyiydi ya. Keserler galiba. Çok öndeyiz. Adamları çok fazla kestim arkadaşlar. Geri düştüler bayağı. Düşünsene doğup geliyorsunuz, sizi kesiyorlar. Geri düşersiniz sürekli. Bir sent aldım ama işe yaramaz. Bak ben almam, tek atacağım. Kule mi alacağız? Geliyorum. Geldim. O atma bana onu. Tamam. Onda bir çaktırmadan çaktım bir tane. <laughs> Eşreflersiniz ya. Bilerek beslemedim. Nasıl ama hasar? Unreal kardeşim, unreal. Aşırı eğlendim ya. Şu an var ya, inanılmaz eğlendim. Bunu bilmiyorum. Yani bana bozuk geldi. Ben bunu hayırlı oynayacağım bu arada Mid'de TV'yi. Ciddi anlamda çok vuruyor arkadaşlar. Yani meyveyi de sabit farm yapın. Safe safe. Tek atıyor zaten içer. Şuradan geliyorum abi. Aha vur abi. Vur. İşte alev sekebilir. O yüzden sağlam. Tamam öldün ya. Yani E'yi patlattığım zaman oyun bitiyor otomatikman. Şurayı da alırsak, kuleyi de alırsak bizim item bitiyor. Bu abi. <gasps> Lan oğlum herif son anda aldı bizi ya. Neyse sorun değil. Mecai çok yükü gitmedi ama herif son anda 100 oynadı BP. 100 oynadı adam son anda o flash koydu bize. E'yi bassam ölüyordu. Ben biraz E'ye fazla vursun diye şey yaptık ama bu arada görüyor musunuz bunu? 2000'e çıktı hasar, 1100 gold oldu. İnanılmaz vuruyor. Bir K'da buradan kârdayız. Yani şuradan bir item kârdayız neredeyse. 2000 gold. İtem zaten şu 2800, bu da 2850. Ama zor değil, yemin ederim diyor. Yok be oraya ya da eş gibi mallar geliyor. Canım çıkıyor, taşıyacağım diyor. TP'm var. 13 saniye kanka, gelemem bebeğim ya. Kusura bakma. Mesela Yuumi olsam iş botta. Ama bottaki support benimle oynar. Bak bunu almak istiyor. Ben buraya teleport atıp alacağım. Bu köpeğe bir şey yok ya. Sen blue istiyorsun değil mi? Koşuyorum.
Harekete harekete. Oğlum sen var ya dünyanın en salak insanısın eş, bak söyleyeyim. <laughs> Kudur oğlum, kudur lan. Ah. <laughs> Ay ay. Şuraya gidelim. Gel. Gel buraya da gel. W at, W at, W at. Aman W atsana. 2 yüke tek atıyorum ki. Var mı adam ya şurada bir yerde? Şuraya göz açacağım. E basarsa seker. Aynen çekil ha. Gerek yoktu ultiye de aldım yine de. Can geldi bak şeyden. Eşe hiçbir şey vermiyorum. Farm yüz yok çocuğa usta. Geliyorum. Geliyorum abi. O geldim, gir. Gir oğlum. Öldür ya şunu. Vur oğlum bir tane öleceğiz lan. Tamam gerek yok ya, tek atacağım. Full yükte tek yiyor herkes de. Top lane gidiyor. Kendini kesmiş adam. Oğlum ne biçim vuruyoruz lan. Hasar hasar değil de buram nerede? Oo gidiyor. Keşke kalsaydı burada. Şimdi açarsa ölürüm ben. Haberiniz olsun. Şimdi açma atma. E basa kaç can geliyor? Sömürüden göremedik. Ejder var. Ne alacağız base atıp? Alacak hiçbir şey yok ki. Baron alın beyler. Go ejder baron. Alacak item yok. 6 itemim. Allah için bitirelim oyunu. Uzattıkça zarar bize. Fullüm lan artık, ne alacağım? Barona gidiyorum ya. O baron abi. Bu arada baron da hızlı kesiyor çar, haberiniz olsun. Gel ya, kimse gelemez kanka. W bir koydum mu W atmayayım barona bu arada. Ama işte adam atın W max'a %97 yavaş çekiyor. Bak görüyor musunuz? %97. Stun gibi ortasına düşen adam geçmiş olsun. %5 koşabiliyor. W attığınız zaman gibi az geliyorsa örümcekler tanklasa geçiyor. Neyse tek atıyoruz zaten. Ben tanklamıyorum ki. Ne biçim vuruyoruz oğlum, bu ne lan? İyiymiş alsak canımız da olsa biraz. Bilenir mi ki ya? Bilendi güzel. Gir oğlum gir, arkandayım. Neyden çekiniyorsun bebeğim? Vallahi var ya kendi oynuyor adam. Korkuyor, biz Twitch oynuyoruz korkmuyor. Bu exhaust atayım kanka, gerek yok ya. Adam tek diyor zaten. Exhaust gereksiz de bence bir tık. Ulti de geliyor bu arada. TP'yi atabiliriz. Buradan iteceğiz abi. Kuleyi alacağız. Bitirmemiz lazım. Oynadıkça luzlarız. 4 kişi çünkü eş yok yani. Zor. Bu arada eş var görüyor musun? Bir sürü item almış. Niye? Çünkü kule alıyoruz. Bir şey alıyoruz. Yani bok gibi oynasa bile adam bedava bir şey alıyor sayemizde. Ve Brandon skin diyor yalandan falan. Belki o iş yapar. Guys ne biçim vuruyor lan? İtem bayağı iyi. Tam assassin itemi abi. Ya bastım mecbur. Kuleye hızlı vuralım. 2-0 saldırırız görüyor musun saldırırız? Sadece Nashor'um var. 2-0. Yani AD gerek yok bu çarda bence abi. Ne yapacaksın AD alıp? Böyle tek atıyor güzel. Şuradan yanına ulti bir koysam tek atamıyor.
Bak yüreğimi gördünüz mü? Peki. He? O ne abi? Buradan bir base'dekileri kesmek istiyorum. Var mı base'de adam? Bu adam aa oyundan çıkmış şey Sylas. Adam zaten eksikmiş aga. Bay bay. Buraya da tek atalım. Baksanıza şuna. Aa! Yandan bir koysam oyun biter ha dümdüz. Öldük galiba ya. Oha canlara bak. Aa, vur vur vur. Zehir atayım şuraya. Bir daha patlatacağım. Bir daha patlatacağım. Hadi hadi hadi. Bum. Aha oyun bitti. Oyun bitti. Ah. Oyun bitmese iyiydi ya. İkisi de ölmüştü biliyor musunuz patlatsam. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Bunu deneyin ya. Bak penta atıyoruz. Adamlara tek atıyoruz. Bir de ben bunu gittim denedim yani. Ve Elmas Elo'da denedim abi. Hani direkt denedim bunu hani ve AD'sine denedim. AD'si bayağı iyiydi yani. Çocuğu raporlayacağım ya. Troll diyelim abi. Eşref. Şu adamda yüz yok harbi yüzsüzün teki ya. Cidden yüzsüzün teki ama yapacak bir şey yok. Adam bedava taşıdık abi. Siz şu an görüşürüz. Bay bay. Benim olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.